Türkiye Cumhuriyeti Devleti bu uçağı sizin için tahsis etti. Allah için vatanımızı, memleketimizi çok sevelim.
Ee, Sarıkaya yolcu eksik.
Çok faydalı insanlar olalım. Ne olursunuz.
Kim bu? Aynen.
Devletimizin yapmış olduğu bu yatırımları unutmayalım.
Nadire ya, Nadire ya.
Ne olursunuz.
Ya.
Ne oldu ki?
Ne olursunuz gençler. Ben bunu size gerçekten konuşurken tüylerim diken diken oluyor. Vallahi bu devlet şu an on kişi için burada uçak kaldırıyor.
Ne oldu gene?
Ne olursunuz hepiniz bunun kıymetini bilelim.
Ondan şimdi, ondan şimdi. Nadire dedim, oturuyor.
Ne olursunuz gençler.
Tamam. Hatta biz yerler okudum doğru bir şey yaptık.
Hepinizin Allah işini gücünü rast getirsin. Allah devletimize, milletimize zeval vermesin.
Çok teşekkür ediyorum.
İşte Türkiye Cumhuriyeti bu kadar büyük bir devlet.
Amin.
Bakın bunun altını çiziyorum ha.
Sor Nadire'ye.
Vallahi bu kadar büyük bir devlet. Hiçbir yerde görüyorsunuz.
Gördüm ben onu. Dedim, ondan şimdi olamaz dedim ya.
Hiçbir yerde bir vatandaşını böyle sizin gibi buraya geçici vizeyle gelen, sıkıntılarla gelen hiçbir kimseyi burada bırakmıyor.
Nadire'ye sor. Tamam sıkıntı yok. Bu geldi bana. Bilmiyorum diyor.
Biz de borcumuz olarak buna devletimizi ödemek zorundayız. Nasıl öderiz? Parayla değil.
Evet.
Çalışarak, devletimize faydalı olarak en iyi üniversite, en, en iyi üniversiteye gidelim.
Hatice Gizem Sarı sizden birisi değil değil mi?
Ne olursunuz gençler. Bunun hepimiz kıymetini bilelim. Vallahi ben şu an neredeyse ben bile kendim çok etkilendim bundan. Allah devletimize, milletimize zeval vermesin.
Şey Amin.
Amin.
Geçti mi Emre ile şey?
Hepinizin Allah işini rast getirsin gençler.
Çok teşekkür ederim.
Hemen indirin, haberiniz olsun. en son haber nokta com.